Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an. Hep bekledik. Kur'an ayı olan Ramazan ayını bekledik. Kur'an'ın indiği ayı bekledik. on bir ayın sultanını bekledik. Ve bellina Ramazan duasıyla yalvardık Rabbimize, bekledik. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban. Allah'ın ayı olan Recep ayında bekledik. Bütün işlediğimiz günahlara pişmanlık duyduk. Rabbimize tevbe istiğfar ederek yalvararak bekledik. Peygamberimizin Hazreti Muhammed Mustafa'nın ayı olan Şaban ayında bekledik. Rabbim istiğfarımızı, tevbemizi kabul eyleyip Regaib kandilinde rağbet ettiği bir gecede bekledik. Rağbet etti Rabbim, icabet etti duamıza, huzuruna davet etti miraca. Namaz müminin miracıdır denilince Miraç'ta huzura vardık. Peygamberimizin ayı olan Şaban ayının on beşinci gecesinde beratımızı elimize alıp bekledik. Ve bellina Ramazan duasıyla yalvardık, bekledik. Bugüne kadar bekledik. Artık bugünden sonra beklenen sensin. Rabbim seni Kur'an'ın indiği şifa ayı olan Ramazan ayına ulaştırdı. Beklediğin aya ulaştırdı. Unutma, şimdi beklenen sensin. İftar sofralarında aş olup gideceksin. Yoksula Allah'ın Rezzak ismi şerifinin tecellisiyle gideceksin. Dertlinin derdine derman olup gideceksin. Yaralara merhem olup saracaksın.
Tencerede aş olup pişeceksin. Elbette ki gönüller buruk. Bir imtihan, sınav içerisinde yaşadığımız bir ay Ramazan ayı. Allah'ın bizi sınadığı bir zamanda yaşıyoruz bu seneki Ramazan ayımızı. Elbette ki iftar sofralarımız yok. Toplu iftarlarımız yok. Teravihlerimiz yok. Mukabelelerimiz elbette ki belirlenen zaman dilimi içerisinde. Lakin bu Ramazan'da beklenen sen olacaksın. İftar sofrana davet edemiyorsak, her birimiz taşıyacaksın hayır olup fakirin sofrasına. Taşıyıcılar Camii cemaati olarak her birimiz mahallesindeki, köyündeki ihtiyaç sahiplerini tespit edecek. Hazreti Ömerce tespit edecek. Müminlerin emiri gibi, Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz gibi çocuklar ağlamasın, sussun diye tencerede pişirecek bir şey bulamayınca tenceresinde taş kaynatan nene hatunları bulacaksınız. Elbette ki sizler Bozüyük'ün kalbisiniz. Bakıyorum cemaatimizden, bütün köylerimizden cemaatimiz var. Bütün mahallelerimizden şu anda bu camimizde cemaatimiz var. Üyelerimiz var. Yeni mahalleden dört Eylül'e, mezarlık karşısından fabrika mahalleye, Yeşilkent'ten çarşı mahalleye, bütün mahallelere hakim bir cemaatimiz var. Bütün köylerimize, Dodurga'dan Cihangazi'ye, Yüreğil'den Poyra'ya, Muratdere'den Alınca'ya kadar Her bir köyümüzden cemaatimiz var. Peki o halde bu Ramazan ne yapacağız? Belki toplu iftar sofralarında misafirlerimizi ağırlayamayacağız. Lakin Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz gibi ihtiyaç sahiplerini tespit edeceğiz. Her birimiz köyünde, mahallesinde, çevresindeki ihtiyaç sahiplerini tespit edip burada Taşıyıcılar Camii kürsüsüne bırakmış olduğumuz yardım defterine adresleriyle, telefonlarıyla, isimleriyle yazacak. İnşallah her birimiz de hayır olup akacağız. Hayır olup taşıyacağız inşallah. Gönülden gönüllere akacağız inşallah. Ramazan kolilerimizi camimizde toplayacağız. Akşama kadar topladığımız Ramazan kolilerini sabaha kadar ihtiyaç sahiplerini tespit edip her birimiz köyünde, mahallesindeki yardıma muhtaç olan kardeşlerimize yardım elini uzatacak, koşacaksınız. Hayırda yarışıp koşacaksınız. Elbette ki belki teravihimiz olmayacak. Evlerimizde kılacağız inşallah. İftar sofralarımız olmayacak, sahur sofralarımız olmayacak. Lakin her birimiz camimize getirmiş olduğumuz Ramazan kolileriyle bütün fakirlerin sofrasında aş olup pişeceğiz. Bugüne kadar hep bekledin. Ve belliğna Ramazan deyip bekledin. Allah'ın ayı Recep ayında bekledin. Muhammed Mustafa'nın ayı olan Şaban ayında bekledin. Beratımızı elimize aldık. Rabbim de duamızı kabul eyledi. Rabbim duamızı kabul eyledi. Bizleri Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an, Kur'an'ın inmiş olduğu aya, şifa ayına, rahmet ayına, bereket ayına ulaştıran Rabbim her şeye kadirdir. Duamıza icabet etti de bizleri Ramazan'a ulaştırdı. Sen beklediğine kavuştun. Şimdi sıra sende. Beklenen sen olacaksın. Kardeşini unutmayacaksın. Her birimiz bulunduğumuz bölgede, köyde, mahallede, gittiğimiz yerde Zenginlerden alıp fakirlere buluşturacaksınız, taşıyacaksınız, gönülden gönüllere akacaksınız. Zeynel Abidince gizli gizli gideceksiniz. Elbette ki ayet-i kerime delilince teşvik edebilmek için camimize toplarken açıktan toplasak da kesinlikle bu erzakları dağıtırken hiçbir kimse görmeyecek. Gizli gizli geleceksiniz. Gel gizli gizli dercesine. Yolda gizli gizli yürüyeceksiniz. Yol gizli gizli dercesine. Zeynel Abidin radıyallahu anh Efendimiz gibi geleceksiniz. Medine'de her gece ihtiyaç sahiplerinin kapısına bir erzak torbası konuyordu. Hiç kimse bilmiyordu bu erzak torbalarını kim getiriyor. Bir gün Medine sokaklarında ihtiyaç sahiplerinin kapısında erzak torbası yoktu. Herkes şaşkınlıkla bu olayı karşılarken Mescid-i Nebi'nin minaresinden bir sela sesi yükseliyor. Zeynel Abidin radıyallahu anh Efendimiz Hakk'a yürümüştü. Peygamber torunu Zeynel Abidince gideceksiniz. Gassal omuzlarındaki nasır yaralarını görünce şaşkınlıkla yakınlarına sordu. Bu sırra vakıf olan yakını dedi ki, akşama kadar biriktirmiş olduğu, toplamış olduğu erzak torbalarını sabahlara kadar Medine sokaklarında fakirlerin kapısına sırtında taşırken nasır bağlamış, yara haline gelmiş peygamber torununun izinden gideceksiniz. Evlatlarımıza peygamber torunu Zeynel Abidin'i tanıtacaksınız. Bugüne kadar ne yaptılar? Bütün ümmetin evlatlarına Noel Baba'yı tanıttılar. Yardım deyince, hediye deyince Noel Baba'yı tanıttılar.
Bilinç altımıza cicilenmiş, bicilenmiş, süslenmiş, büslenmiş televizyon ekranlarında hep yardımsever olarak Noel Baba'yı tanıttılar bu ümmetin çocuklarına. Bekledi bu ümmetin çocukları. Geldi mi? Gelmedi. Gelmeyecek de. Şimdi beklenen sensin. Zeynel Abidince gideceksin. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz gibi tespit edip tebdili kıyafetle gideceksin. Makamın ne olursa olsun, mevkiin ne olursa olsun, halkın arasına girdiğinde tebdili kıyafet ile kendini gizleyerek o nene hatunları, tenceresinde taş kaynatan nene hatunları bulacaksın ve camimize getirmiş olduğumuz Ramazan kolilerini gariplerin sofralarına taşıyacak, gönülden gönüllere dokunacaksın. Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz gibi geleceksin. Medine'de kıtlık dönemi. Medine'de kıtlık olmuş, yüz deve buğday yüklü kervan giriyor Medine'ye. Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz'e ait bu kervan. Bütün Medine halkı kervana koşuyor. Satın alabilmek için Hazreti Osman Efendimiz hiçbir kimseye bir kabak buğday vermiyor. Allah Resulüne şikayet ediyorlar. Hazreti Osman bize buğdayı satmıyor diyorlar. Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz onların verdiğinden daha fazla veren var diyor. Elbette ki Allah azze ve celle bire on, bire yedi yüz verecek. Hazreti Osman gibi radıyallahu anh Efendimiz yüz deve buğdayı dağıttığı gibi dağıtacaksınız bu Ramazan ve her Ramazan. Rahmet dolu bakacaksınız. Bereket olup taşacaksınız. Yardım, yardım, yarışıp taşıyacaksınız. Elbette ki şu anda Edirne'ye giden kardeşimiz var cemaatimizden. Şu anda Kars'ta, Diyarbakır'da, Trabzon'da, Mersin'de, Konya'da, Malatya'da, Yozgat'ta, Bursa'da olan üyelerimiz var. Hep yollardasınız.
Belki camimize getirirken teşvik amaçlı görseler dahi, lakin bu erzak torbalarını dağıtırken Zeynel Abidin radıyallahu anh Efendimiz gibi Allah bilsin yeter diyeceksin. Hiç kimse bilmeyecek. Bakın, ihtiyaç sahibi bir kardeşimizle sohbet ederken başından geçeni anlatıyor. Diyor ki hocam, korona döneminde işsiz kaldım. Zor duruma düştüm. Soframa koyacak aşım kalmadı. Yardım severler erzak torbasını almış kapıma geldiler. Bayramda çocuklarıma pantolon getirdiler. Lakin hocam, böyle mi olmalıydı? Sabahleyin o getirilen pantolonu evimden sevinçle giyip okula giden çocuğum, akşama gözyaşları içerisinde ağlayarak eve dönüyordu hocam. Meğerse bana yapılan yardımı duymayan kalmamış. Çocuğumun giydiği pantolon okulda arkadaşları tarafından duymayan kalmamış, çocuğum ağlayarak geldi. Bu beni yaralıyor hocam. Üzüyor hocam. Keşke aç kalsaydım da o torba gelmeseydi. Keşke çocuğum yamalı pantolonla okula gitseydi de akşama gözleri yaşlı dönmeseydi hocam. Gerçekten bu bizim acımızdır. Üzüntümüzdür. Elbette ki ayet-i kerime delilince teşvik etmek için açıktan belki bu yardımı toplayacağız. Lakin dağıtırken kesinlikle kesinlikle hiçbir garibin onurunu incitmeyecek, hiçbir yetimin onurunu incitmeyeceksiniz. Allah'tan başka kimse bilmeyecek. Allah bilecek yeter. Zeynel Abidin radıyallahu anh Efendimiz gibi. İnşallah.
Beklenen sen olacaksın. Hızır aleyhisselam gibi geleceksin. Hızır'ı aramayacaksın. Darda kalana Hızır sen olacaksın. Yolda kalana Hızır gibi yetişeceksin. Yemek pişmeyen tencereye Hızır gibi yetişeceksin. Taşıyacaksın akşama kadar camimize getirdiğimiz yardım kolilerini, gönülden gönüllere akacaksın inşallah. Lakin Zeynel Abidince gizli gizli, gel gizli gizli, yol gizli gizli dercesine. Rabbim inşallah Ramazan ayını hayırlı eylesin, bereketli eylesin, gönüllerimize şifa eylesin. Kur'an'ı gönüllerimize indirip darda kalana, yolda kalana, dertli olana, hasta olana şifa eylesin. En kısa zamanda bu musibet olan korona hastalığından da Ya Şafi ismi şerifi hürmetine şifa eylesin de inşallah kavuştursun Rabbim bizleri. Tekrar o güzel, coşkulu Ramazan ayımıza. El Fatiha.